Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olsa muhtarın araçta geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibinin yolu Çanakkale'de, Lapseki'de. Burası gurur kaynağımız Çanakkale. Ve en güzel köylerimizden bir tanesindeyiz. Suluca'dayız. Suluca bürokrasiyle ünlü olan bir yer, deniziyle ünlü olan bir yer ve yanımızda çok değerli bir muhtarımız var. Faruk Ahmet Ergin, üçüncü dönemi kendisinin. Bizleri konuk ettiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba diyelim. Nasılsınız?
Merhaba. Ee, köyümüze, önce Çanakkale'ye sonra köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, bununla ilgili işte köyümüz saklı bir köy. Ee, saklı bir cennet.
Saklı bir cennet efendim.
Ee, burası siz de bahsettiğiniz bürokrasinin e, yoğun olduğu bir yer. Ee, bizim de yükümüz ağır muhtar olarak e, eyvallah, nüfus, eyvallah doğrudur.
Allah yardımcınız olsun. Bürokrasiye ulaşmak kolay değil.
Nüfus olarak da e, bayağı yoğun yaz aylarında biraz da iki bin gibi nüfusları görüyoruz. E, suyla, çöple ilgili biraz yoruluyoruz ama bu bize tatlı bir yorgunluk. Severek görevimizi yapıyoruz. E,
Sevgili muhtarım çok hızlı bir giriş yaptı. Bu da neden kaynaklanıyor? Tecrübeden kaynaklanıyor efendim.
eyvallah.
E, Ahmet Ergin'i ben tanıyorum ama Ahmet Bey bir de kamuoyu tanısın. Kimdir Ahmet Ergin?
Faruk Ahmet Ergin e, bin dokuz yüz yetmiş Suluca Köyü'nde doğdu ve kendi topraklarına hizmet vermek için on iki yıldan beri köye hizmet ediyor.
Bir sevdalı diyelim, bu bir sevda işi, gönül işi. Ahmet Muhtarım, hemen soruyorum. İki dönem içeri, üçüncü döneme girdiniz.
Hı hı.
Geçmiş olduğumuz dönemlerde Suluca'da neydi, ne oldu bugüne kadar? Kısaca geriye baktığınız zaman.
Geriye dönük önce su sıkıntılarımız vardı. Ee, bu su sıkıntılarımızı şükürler olsun e, bu süre içerisinde çözdük. Ee, yaz aylarında bilhassa yoğun sıkıntı yaşıyorduk. Ee, kalabalık olduğu için e, bunu e, ek kaynaklar, ek sondajlar, e, bununla ilgili e, D L S Y firmamız var.
Kalabalık olduğu için.
Köprü şantiyesi, köprü firması, firmamız kendileri de bizlere katkı sağlamakla birlikte tabii e, şu an yol projesi bizim köyümüzün köprü yolu projesi köyümüzün üstünden geçmekte.
Sizin sınırlar içerisinde. Evet.
Bununla ilgili kendileri de e, Şirket olarak sağ olsunlar e, talep ettiğimiz her şeyi karşılamaya gayret ediyorlar. Bu arada Lapseki Belediye'mizi geçemeyeceğim. Kendileri sağ olsunlar e, bu dönem biraz suda sıkıntılar yaşadık geçiş dönemi olarak. E, Belediye Başkanımız Sayın Eyüp Yılmaz'la beraber e, protokolümüzü hazırladık. E, ek suyu Lapseki Belediye'mizden arıtılmış suyu aldı kendilerinden. Bu e, sizlerin sayesinde kendilerine, Eyüp Yılmaz'a e, ve ekibine teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizler evet sevgili muhtarım, bu yolun burada geçmesinin size artısı nedir, eksisi nedir?
Bu e, köprü otoyolu projesinin e, bize e, avantajları, toprağımız çok değerlendi. E, çok kıymet kazandı.
Kıymet kazandı, evet.
E, metresi beş lira olan, emsal olarak metresi beş lira olan e, toprağın fiyatı şu anda elli lira diyebilirim. Yani yüzde bin değer kazandı.
Evet, yani bu baktığınız zaman büyük bir rakam
E, büyük bir rakam. E, bununla ilgili de e, biraz geriye döneceğim. E, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a özellikle e, kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. E, bu e, köprü, köprüyü Lapseki ve Suluca'nın arasında olması ayrı bir değer kazandırdı.
olması.
E, Lapseki'yi tanır olduk.
Lapseki tanımadık tanır olduk yani.
Yani Türkiye'yi ve dünyaya Lapseki'yi tanıttı kendileri.
Evet.
Kendilerinden Allah razı olsun. Ee, bizim e, Cumhurbaşkanımız, baş tacımız, geçim kaynağı e, kuru tarım ağırlıklı. E, buğday, ayçiçeği ağırlıklı. E, ama e, bizim kapalı sistem e, Umur Bey garajımız var. E, köyümüzün içinden geçip Lapseki ve e, Yeniceköy havzalarını sulamakta. Biz de bu projeden faydalanmaktayız.
Faydalanıyorsunuz.
E, sulu tarım olarak ben e, köyümüzde iki yüz dönüm, iki yüz elli dönüm kadar e, şeftali fidanının olduğu, yüz yüz elli dönüm gibi e, kiraz fidanının olduğu meyvecilik var.
Meyvecilik de var yani. Evet.
Sulu tarım yapıyoruz. Bu e, baraj suyunun gelmesi bize çok büyük e, artı sağladı. E, on on iki yıl önce bu köyümüzden geçti. E, köyümüz e, faydalanıyor. Küçük bir hayvancılık var. E, küçükbaş ağırlıklı. E, köyümüzde e, aşağı yukarı üç yüz veya dört yüz de küçükbaş hayvanımız var.
Ekonomi durumu olarak gayet normal.
Ekonomi durumumuz e, gayet iyi. E, iyinin de üzerinde söyleyeyim. Şöyle, toprak değer kazanınca yaşlılarımız genelde kışın soba yapmak e, biraz sıkıntı oluyor. Lapseki'den e, doğal gazdan faydalanmak adına oradan daire aldılar. Kışın orada. Şimdi e, iki bin dokuzda köye, köye e, muhtar olduğumda önce köyün altyapısını, su ve kanalizasyon sorunlarını çözdük.
Evet.
Daha sonra bitti.
Yani şu an altyapıda bir sıkıntı yok.
Şu an altyapıyla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, şu an e, yollarımızı, ana caddelerimizi ve ara sokaklarımızı e, kilit parke taş ile, bunu da e, Çanakkale İl Özel İdaremiz, e, karşılamak şartıyla e, köyümüze bu e, hizmetleri getirdik.
Hayvancılıkla alakalı abi, yani düzenli, planlı yapılmadıkları sürece hani para kazan, kazanılıyor.
Bilinçli çiftçi olursa kazanıyor değil mi efendim?
Evet, evet, bilinçli yaptıkları zaman para kazanılıyor.
Evet.
Tavsiye ediyorum yani ben de.
Genç yaşta kardeşimiz gerçekten hayvancılıkla uğraştığını söylüyor ve gurbetçilerimize de buradan sesleniyor. Diyor ki bilinçli çiftçilik yapılınca geçim sağlanıyor diyor. Efendim teşekkür ederim size de. Evet sevgili muhtarım, tekrar size dönüyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Burada iki B sorunu falan var.
iki B sorunumuz var. iki B e, bin dokuz yüz otuz beş yılında gelen, Romanya'dan gelen on beş hane e, üzerine devlet e, bu gibi yerleri e, geçim kaynağı olarak e, bu kişilere e, tahsis etmiş.
Evet.
E, uzun yıllardan beri bunlar kullanıldı. Bir süre önce, yaklaşık üç dört yıl önce bunları kullanı, kullanan kişilere e, satışlarını e, Milli Emlak Müdürlüğümüz gerçekleştirdi. Ama eksik alanlar var. İkinci bir e, genelge çıktığında diğer e, iki B'yi kullanan, e, uzun yıllar kullanan kişilere, hak sahiplerine tekrar tapuları verilecek.
Peki gurbetçilerimiz geri dönerse burada yer durumu nasıl?
Burada gurbetçilerimiz geri dönerse e, toprak, toprak olarak tabii kendi yerleri var.
Kendi yerleri var zaten.
E, bizim köyümüz çok göç verdi. Bu yüzden göç almak için de burada kendi yerleri, e, herkesin kendi yeri, geçim kaynağını karşıladığı şekilde gurbetçilerimize yerleri hazır. Zaten şu an e, kendileri de bizim buradaki e, büyük global çiftçilerimize e, icarda yerlerini veriyorlar.
Evet.
Kendileri geldiğinde o tarlalarda gelmeye çalışıyor. Bizim cennet tabii doğrudur.
Devam edince ve bürokrasinin bol olduğu bir yer. Sevgili muhtarım, özellikle size de burada sesleniyoruz efendim. Herkes sizin peşinizde, sizin yolunuzda devam ediyor. Suluca'yı unutmayın diyoruz. Gerçekten de unutmamışsınız. Yapılan köprüyle buranın e, kalıcı olarak ismini dünyaya duyurmanız onur verici bir şey. Muhtarım da zaten bunu dile getirdi. Şimdi biz Sulu, Suluca'nın sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizlerin nesi bizleri bekliyor. Muhtarımın yapmış olduğu yaklaşık on bir on iki yıllık bir emeği göz önüne getirmek istiyoruz efendim. Muhtarıma ve Azam'a şimdilik teşekkür ediyorum. Tabii ki daha röportajımız bitmedi, devam edeceğiz. Suluca sokaklarına bir inelim.
İnşallah e, yapmış olduğumuz hizmetleri ve e, şu an yapım aşamasında olan hizmetlerimizi göreceğiz. E,
Evet, bir görelim bakalım. Evet, sevgili seyircilerimiz, bizler Suluca'nın sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten benim de gördüğüm kadarıyla yani kilit parke taşı döşenmeye gerek kalmamış. Çamurla alakası yok. Millet çıkıp rahatlıkla dolaşabilir. Ben muhtarıma şunu sordum, dedim ki on sene önce deselerdi ki buraya kilit parke taşı gelecek, kim inanırdı? Muhtarım da aynı beni onayladı. Dedi ki buraya kimse inanmazdı. Ama şu an gerçekten e, buralar dubleks villalarla dolan bir yer. Yani biz dedik ya, İstanbul'un boğazı gibi burası artık. Arkamızda görüyorsunuz muhteşem bir görüntü. Köprümüzün iki ayağı da burada rahatlıkla gözüküyor. Muhtarım, bu bölge için neler söylemek istersin? Yok satıyor herhalde burası.
e, bu benim, burası yok satıyor, burası benim doğduğum mahalle.
Evet.
Köyüm, e, ben e, burada elli metre ileride e, bir evde doğdum. Daha sonra e, evimizi bir süre sonra aşağı taşıdık. İnşaat yaptık. Yeni bir ev aşağıda yaptık. Sahile yakınım şu anda. Sahildeyim.
Evet, insan e, doyduğu yerde değil, doğduğu yerde olmalı diyorum.
Doğdu yer. Doğru.
Muhtarım çok güzel bir dörtlü söyledi. Onun tekrarını istiyorum.
Tarih, doğa ve deniz. Saklıköy Suluca'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Efendim hoş bulduk. Teşekkür ederim diyorum.
Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler Suluca sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda çok değerli misafirlerimiz var, konuklarımız var. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Yakup Macit, Foto Center Galeri sitesinden.
Bu köylü müsünüz?
Yo, ben yazlıkçıyım burada.
Yazlıkçısınız.
Evet.
Nasıl, köye yapılan hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Ya Allah razı olsun muhtarımızdan. Bayağı bir hizmetler geliyor. Yani köyümüzde çok güzel. Yani şu anda bir sıkıntı yok.
Gurbetçilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi buyursun gelsinler. Tatilini keyifli yapabilirler burada.
Evet, köy bizim köyümüz diyor.
Tatiller aynen ne oldu? Yani burada rahat rahat tatil yapabilirler.
Efendim, teşekkür ederim, sağ olun.
Temiz. Ben teşekkür ederim.
Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba. Hüsamettin Karataş, emekliyim.
Ahmet Bey, bu köyden misiniz?
Bu köyden değilim. Ben de gelmeyeyim ama yaklaşık
Yerleşmiş, o da yerleşti. Tamam.
Bu köyde sahibisiniz, burada hizmet alıyorsunuz, burada yaşıyorsunuz.
otuz sene yaklaşık. Evet, artık otuzuncu senedeyim, evet.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Evet, emekli oldum, işçiydim, emekli oldum.
Burada çiftçinin durumu nasıl hazırlanıyor?
Vallahi iyi, her bakımdan iyi, çalışan her şeyi var.
Çalışan her şey var, evet, sözün bittiği yer. Peki, teşekkür ederim efendim.
Aynen, aynen öyle.
Sözün bittiği yer, teşekkür ederim efendim. Evet, sevgili seyircilerimiz, yine yanımızda çok değerli konuklarımız var. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhabalar efendim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Ertan Doğan.
Ersan Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Üniversitede güvenlik görevlisiyim burada. Köyümüzde Lapseki arasında üniversitemiz var. Sonra güvenlik görevlisiyim. Yıllık izindeyim şu anda. Oğlumla beraber köydeyiz.
Bu köylü müsünüz?
İyi köylüyüz.
Evet, köye yapılan hizmetleri beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz tabii muhtarımızdan çok memnunuz.
Muhtarın çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii ki de her zaman.
Ama bir dahaki dönem rakip az olmuş, biz de rakip olacağız kendisine.
Ee, biz sizi seçmeyiz.
İnşallah.
<laughs>
Evet, vatandaş muhtarından vazgeçmiyor. Diyor ki muhtarımızdan memnunuz. Onun için biz de rakip olarak görmüyor. Efendim teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Evet sevgili muhtarım, gerçekten vatandaş oldukça sizden memnun, yapılan hizmetten memnun.
Kolay gelsin.
Görünen köylü kılavuz istemez.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bakalım bizi neler bekliyor efendim. Görüşmek dileğiyle.
İnşallah caddeleri, caddelere geçelim. Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler e, Suluca'nın sokaklarını gezerken gözümüze çarpan bir şey oldu. İşte bir platform köprümüz var, yine muhtarım zamanında yapılmış. İstanbul'da şehit olan, trafik kazasında şehit olan Astsubay Cahit Doğar'ı rahmetle anıyoruz. Allah mekanını cennet etsin diyorum. Ve muhtarım da kendisini onur etmek için burada adını yaşatıyor. Muhtarım, bu ismi sizin verdiniz.
Evet, e, heyet olarak kararımızı bu şekilde aldık.
Evet.
Aileden e, önce olur görüşünü aldık. Ailede ayrı, e, ayrı bir memnuniyet duydu kendileri. E, annesi, şehidimizin annesi sağ, köyümüzde halen e, yaşamakta. E, bununla ilgili e, iki bin on dokuz yılında e, Lapseki Kaymakamlığı ve İl Özel İdaresi Köylere Hizmet Lapseki Köyleri Hizmet Götürme Birliği e, çerçevesinde ihaleyle bu köprüyü yaptık. Daha önce köprümüz artık taşımaz oldu, daraldı.
Dardı herhalde.
E, ek ilave bunu yaptık. Bunun üzerine de e, dedik ki köyde bir şehidimiz var. E, Cahit abimiz, Allah rahmet eylesin. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, vefat etti.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
E, şehit oldu.
Anısını yaşatmak.
Onun anısını canlı tutmak adına e, bir köprüye e, şey, Cahit Doğa Köprüsü'nü verdik ve muhtar olarak da bununla e, onur ve gurur duyuyorum. Allah kendine e, mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. E, şehitlerle beraber haşr eylesin diyorum Cahit abimizi.
Evet, biz de şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz, ailesine sabır diliyoruz. Ee, tabii ki bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah göstermesin diyorum böyle bir acıyı. Muhtarıma yapmış olduğu güzel hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz basın olarak. Demek ki yapınca oluyor, isteyince oluyor diyor muhtarıma. Efendim son olarak kimlere teşekkür etmek istersiniz?
Ee, öncelikle e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Kendisiyle külliyede yemek yeme fırsatımız oldu. Bizi kendisi orada iki bin on altı yılında ağırladı. Kendisine minnettarız. Onunla beraber sonuna kadar yol yürümeye, ömrümüz yettiği sürece yol yürümeye devam edeceğiz. Allah kendisine razı olsun diyorum.
Efendim sözün bittiği yer diyorum. Muhtarım gerçekten devletini, milletini seven bir insan. Evet.
Daha sonra ekleyeceğim şöyle bir şey. Ee, daha önce e, Sayın Grup Başkan Vekilimiz Bülent Turan İstanbul Milletvekilimizdi. Ee, bunu şükürler olsun Çanakkale Milletvekili olarak e, ikinci, üçüncü dönem bildiğim kadarıyla sağ olsun e, bizlere ne dediysek sabırla dinledi. Dediğimiz projeleri hepsini e, yerine getirmeye gayret etti. Hatta ve hatta akşam düğünümde misafirimdi, nikah şahidimdi. Kendisinden Allah razı olsun diyorum. Bu anlamda kardeşim e, ilçe, AK Parti İlçe Başkanı Namık Ergin'e de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. E, hepsine teşekkür ediyorum.
Efendim bizler de basın olarak muhtarıma ve emeği geçen herkese, bürokratlarımıza, belediye başkanımızdan tutun milletvekillerimize kadar hepsine teşekkür ediyoruz. Suluca'yı unutmayacağız. Bizde bir anısı kaldı. Muhtarımın da yolu açık olsun diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle hayırlı olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Suluca'dan Allah'a ısmarladık diyorum. Muhtarım buyurun.
Kapatmadan önce benim söyleyeceğim e, bir nokta var.
Buyurun.
Biz on iki yıldan beri köyün muhtarıyız. E, çok milletvekili e, arkadaşlarımızla çalıştık. Bununla ilgili önce Mehmet Danış, Müjdat Kuşlu, Sayın Müjdat Kuşlu, Sayın Mehmet Danış, Sayın Ayhan Gider, Sayın Jülide İskenderoğlu, e, Sayın İsmail Taşdemir şu an e, Tarihi Alan Başkanı, dün akşam düğünümdeydi o da. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, ve de sizlere iyi çalışmalar diliyorum.
Efendim bizler de teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tekrar düğününüze de hayırlı olsun diyorum. Başarılar diyorum.
Hürmetler, sağ olun.
Görüşmek dileğiyle efendim.
Ayağınıza sağlık, hoşça kalın.